Ekonomi dünyasının tepesindeki isim olan Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ali Şekerdağ, Türkiye'nin yaşadığı seçim süreci nedeniyle iş dünyasının kendini beklemeye aldığını ifade etti.
Dediğiniz gibi 30 Mart'ta bir mahalli idare seçimi oldu. Ardından işte Cumhurbaşkanlığı seçimi olacak. Ardından işte genel seçim olacak. Yani iş dünyası böyle çok hızlı birbiri ardına yapılan seçimlerden dolayı biraz böyle kabuğuna çekilmiş mi? Yani derler ya, kabuğuna çekilmiş ki böyle biraz ihtiyatlı hareket eden bir duruş var. Çünkü Sayın Başbakan'ın Cumhurbaşkanı adayı gösterilmesi, yeni seçilecek Cumhurbaşkanı'nın kim olacağı, yani işte Sayın Başbakan Cumhurbaşkanı seçilirse işte mevcut hükümetin durumunun mevcudiyeti, bunlar hep kafalarda böyle soru işareti. Yani bir belirsizlik demeyeyim de yani belirsizliğe yakın bir duruş var. Bütün bunları böyle alt alta koyup topladığınız zaman yani önümüzdeki bir senenin artık daha da ihtiyatlı değerlendirilmesi ve daha atılan adımların daha böyle net atılması gerekir diye düşünen çok sayıda insanımız var, iş adamı arkadaşlarımız var.
Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı seçimiyle birlikte bir ilkin yaşanacağını, halkın cumhurunu kendisinin seçeceğinin altını çizen Başkan Şekerdağ, ülkeye yakışan ve kırmadan dökmeden bir şekilde bu sürecin atlatılmasını temenni ettiklerini söyledi.
Milletin kararı bu. İlk defa millet Cumhurbaşkanını seçiyor. Bu da çok önemli. Milletin kararı yani tecelli etmeden şu anda bir şey söylememiz daha çok erken. İnşallah temennimiz yani ülkeye yakışan, ülkenin arzuladığı, ülkenin istediği bir şekilde olaylar gelişir ve böyle kırmadan, dökmeden inşallah bu olaylar da neticelenir ve iş dünyası da rahatlar. Tekrar iş dünyası o arzuladığı, yani olması gereken o güven ortamının tekrar tesis edilmesiyle birlikte inşallah atacağı adımları atacaktır diye düşünüyoruz.
Cumhurbaşkanlığı seçimiyle birlikte gündeme gelen başkanlık sistemiyle ilgili olaraksa Başkan Şekerdağ yeşil ışık yaktı.
Burada işte yeni bir anayasanın hazırlanması lazım. Ülkenin demokratik bir anlamda kendini öne çıkaracak adımların mutlak surette atılması lazım. Yani emanetçinin emanetin emanetçiye verilmesi lazım ki bu değerleri, bu şeyleri yakalayabilirsiniz. Yani mesela artık daralmış Ankara'dan, ülke Ankara'dan o bürokrasinin yetki devri yapması lazım. Yerel yönetimlere yetkiler verilmesi lazım. Yani ülke yeni bir vizyona, yeni bir böyle yönetim anlayışına kavuşması lazım.
Tabii bunun adı başkanlık mı olur? Bunun adı yani işte demokratik bir anlayışla idare edilen bir ülke mi olur? Yani yarı başkanlık mı olur? Tabii bu önümüzdeki süreç içinde bunları göreceğiz. Bilmiyoruz. Yani şu anda atılan konuşuluyor ama yani her konuşulan da ülkemizde yapılmıyor.
Şekerdağ, artık yerel yönetimlerin güçlendirilmesi gerektiğinin altını çizerek, tepeden yönetimden artık vazgeçilmesi gerektiğinin altını çizdi.
Yani tabii bu bir kanun değişikliği işte dediğim gibi bir anayasal bir değişiklik, yapılan anayasal değişiklikte bu konu olur mu olmaz mı, işte başkanlık, yarı başkanlık veya tam başkanlığa geçer misin geçmez misin? İşte biraz önce siz dediniz yani bu işte iş dünyasının konuştuğu konular bunlar. İşte bunlar konuştukça da iş dünyası sürekli frene basıyor. Yani beklemeye alıyor. Yapacağı bir işi sürekli beklemeye alıyor. Sürekli frene basıyor. Yani işte ortadaki durgunluk, oradaki tedirginlik demeyelim de yani insanların böyle bakış açısı biraz işte bu şeyler bitsin geçsin. Ondan sonra işte yapılacak ne varsa ondan sonra yapayım. Böyle bir anlayış hakim. Dediğim gibi yani İnşallah ülke bu çok büyük sıkıntıları geçti, atlattı. Bunlar da geçecektir. Bunlar da atlatacaktır. Yani bizim ülkemiz çok büyük bir ülke. Milletimiz çok büyük bir millet. Her zaman zorluklar veya işte ülkenin başına Allah korusun bir musibet geldiği zaman herkes bütünleşir, birleşir. Yani burada işte partiler parti ayrımı yapmazlar. İnsanlar siyaset ayrımı ve görüş fikir ayrılığı yapmazlar. Herkes bir araya gelir. Herkes o musibeti ortadan kaldırmak için üzerinden düşen ne düşüyorsa yapar.